Merhaba Yengeç Burçları. Bakalım kelt açılımı bu hafta size neler söyleyecek? Ne mesajlar alacaksınız? İçinde bulunduğunuz durumun ayrıntılı bilgisini veriyor diyebiliriz bu açılım için. Evet. Bakalım konu nedir öncelikle? Evet, değnek sekizlisi. Şimdi ani bir gelişme olabilir. Beklenmedik bir haber alabilirsiniz. Biraz gerilebilirsiniz. Biraz heyecanlanabilirsiniz. Ee, burada belki de az zamanda çok şey yapmanız gerekiyor. Yani böyle bir telaş anı da olabilir. Yani geçmişte ne yapmıştınız? Yani burada bir kafa karışıklığı, ne yapacağınızı bilememe gibi bir durum olabilir. Yani geçmişi hatırlanın, hatırlayın ve faydalanın der burada değnek sekizlisi. Yani geçmişte ne yaptığınızda işe yaramıştı? Hatırlayın, uygulayın, bu defa da işinize yarayacak diyor. Ama tabii burada eğer bu tekrar eden bir problem haline gelmişse o zaman da değiştirilmesi gereken bir şeyler var e, demektir burada. E, size zor geliyor büyük ihtimalle ya da işte zahmetli geliyor efendim e, ya da işte biraz belki de tepkilerden çekiniyorsunuz, eleştiri almaktan çekiniyorsunuz. Ondan kaynaklı belki de bunu erteliyorsunuz ama artık daha fazla ertelemeyin. Yani bu potansiyele, bu güce de sahipsiniz. Değiştirmesi gereken şey her neyse onu değiştirebilirsiniz der. Aynı zamanda yaptığımız planlarda değişiklik yapmak zorunda olacağımız zamanları da anlatır. Yani bir bu ani gelişme ya da haber neticesinde düşündüğünüz şekilde belki de rutininizi yapamayacaksınız ya da kafanızdaki planı uygulayamayacaksınız. Değişiklik yapmak durumunda kalabilirsiniz. Ya da burada tabii ki oklar düşmek üzere. Yani burada fırlatılış anını görmüyoruz, yere düşüş anını görüyoruz. Dolayısıyla burada geçmişte yaptığımız bazı şeyleri genel olarak hatırlamamız gereken bir zaman da işaret ediyor olabilir. Yani belki de siz birçok şey yaptınız, birçok tuşa basarak bir problemi çözdünüz mesela, iyi sonuç aldınız. Şimdi yeniden o konu geldi karşınıza. Ne yapmıştınız acaba? Şimdi onu hatırlamaya gayret ettiğiniz zamanları da anlatıyor. Peki sebebi nedir acaba bunun? Evet.
Yani biraz dinlenmeniz gereken bir zamanla ilgili aslında. Yani sizi zorlayan bir süreç geride kaldı. Yani biraz kendinizi tamir bakım sürecine almanız gereken bir süreç içerisinde böyle bir ani gelişme olabilir. Ya da işte e, belki de burada size bazı yardım tekliflerinde bulunuluyor. Belki de bunu beklemiyorsunuz. Yani böyle bir şey de olabilir. Ya da burada yine hani performansınızın en üstünü göstermeniz gerekecek. Efendim sizi çok zorlayan bir sürece mi hazırlanmanız gerekiyor vesaire. Hani böyle bir elektriklenme yaşıyorsunuz belki de bir anlığına ama bunlar için e, bunlarla ilgili bir zaman değil, rahat olun der burada. Hani değnek dokuzlusu hani biraz daha belki de kendinizi e, yormadan e, belki de bir şeyleri yapmanız gereken bir süreci de anlatıyor olabilir. Bilinçaltı geri plan konusunda detaylara dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz düşünmeniz, yalnız kalmanız, sosyal hayattan belki de biraz kendinizi çekmeniz gereken bir zamanı işaret ediyor Ermiş kartı. Yani burada belki çözmeniz gereken konular var ve de sessizliğe ihtiyacınız var. Biraz içinize dönmeye ihtiyacınız var. Belki de birçok e, sorumluluğunuz var. Sizden beklenen e, şeyler çok fazla olabilir ama yine de bunu kendinize armağan edin der e, Ermiş kartı. Biraz e, ben çekiliyorum köşeme deyin kendinize e, ve de işte çevrenizdeki kişilere. E, buna ihtiyacınız var artık, sessizliğe ve düşünmeye, detaylara dikkat edin. Belki de olaylara geniş açıdan bakma eğilimindesiniz ama e, bu konuda detaylar önemli der. Ya da burada tabii ki olgun, ağırbaşlı tavırlar içerisinde olmalısınız. Belki de bu konuların e, sınandığı bir zamandasınız belki de. E, ama siz bu çizginizden sapmayın der Ermiş kartı. Ya da uzun vadeli bir hedefiniz var sizin. Ağır ağır ilerlenmesi gereken, sabrederek oraya doğru e, gittiğiniz bir zaman. E, bunun da farkında olun. Bu konuda da disiplinli olun der. Yani olması gereken yerde olması gereken adımları da attığınızdan emin olun e, diyor Ermiş kartı. Sonraki karta bakalım, ne olmasını istiyorsunuz acaba, ya da açılımın özetidir de diyebiliriz. Dünya kartını görüyoruz. Şimdi burada bakın bir tamamlanma durumu var. Yani hayatınızda belki de önemli bir süreç bitti. Artık yeni bir sayfaya geçiyorsunuz. Bu tabii ki zamanla alakalı da olabilir. Yeni bir haftaya başlangıç, yeni bir aya, yeni bir yıla başlangıçla alakalı da olabilir. Ya da işte ilişkiler üzerinden yeni bir ilişkiye başlamak olabilir. Sözlenmek, evlenmek olabilir. Tersi durumlarda söz konusudur. Ayrılmak, boşanmak gibi. Her ne olursa olsun burada bir yeni baş, bir başlangıç, yeni bir sayfaya geçiş. Yani doldu çünkü o, o sayfaya yazılacak olan şeyler doldu bir sebepten. Öğrenmeniz gereken şeyleri, yaşamanız gereken şeyleri yaşadınız. Artık yeni sayfaya geçiyorsunuz. Şimdi yeni sayfa boş bir sayfa demek. Dolayısıyla Oraya neler yazılacak acaba diye biraz endişelendiğimiz, gerildiğimiz zamanları işaret eder. Bu negatif duygulara kulak vermediğiniz takdirde aktif olun, sosyal olun der dünya kartı. Korunuyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Kendinizi şanslı hissedeceksiniz. Yani olmanız gereken yerdesiniz, olmanız gereken zamandasınız. Böyle güzel bir dönemi işaret ediyor dünya kartı. Yakın geçmişte ne olmuş bakalım bu konuyla ilgili. Evet, şimdi eliniz kolunuz bağlıymış gibi hissetmiş olabilirsiniz geçmişte. Ee, istediğiniz bir şey var ama bununla ilgili olarak bir şey yapamam ki diyorsunuz. Çünkü bir sürü mazeretiniz var. Yani buna inanıyorsunuz, bunu düşünüyorsunuz. Aslında bu konuyla ilgili olarak belki de yakın zamanda da birkaç adım atmış olabilirsiniz. O güvenli alanınızı terk etmiş, ilk adımı atmış olabilirsiniz. Size zor gelse çünkü orada sizin için önemli olan bir şey vardı. Sizi heyecanlandıran bir şey vardı. O yüzden o zahmete katlanıp o birkaç adımı attınız ama çok fazla ilerlemeden de kendinizi durdurdunuz der Kılıç sekizlisi. Ama şimdi artık bir düşünme zamanı. Yani gerçekten de o mazeretleri aşamaz mısınız? Yani bu mantıklı bir şekilde değerlendirin ve yeniden o istekli halinize dönün der Kılıç sekizlisi. Ama bu değerlendirmeyi yaptığınız halde yine de harekete geçmiyorsanız o zaman da tek eksik olan şey belki de yeterince istemiyor oluşunuzdur. Bir sonuca varın, kendinizle tutarlı olun diyor. Geçmiş kartı. Geleceğe bakalım, yakın gelecek kartına. Evet, şimdi burada da yine bir değerlendirme, bir karar e, aşamasını görüyoruz. Olmasını istediğiniz bir şey olmamıştır ya da olmasın dediğiniz şey olmuştur. Böyle bir e, isteklerimizde olan şeylerin çelişmesi gibi bir durum. Dolayısıyla bir kalp kırıklığı ya da hayal kırıklığı, moral bozukluğu olabilir. Şimdi burada bir değerlendirme yapmanız gerekiyor ve tek başınıza değerlendirme yapmanız gerekiyor diyor Kılıç Dörtlüsü. Ve bir sonuca varana kadar da yani bu e, durumunuz devam edecek. Yani kafanız oraya takılı bir şekilde e, bunu düşünmeye devam edeceksiniz. Ya yönünüzü değiştireceksiniz burada ya da bakış açınızı. Yani ikisinden birini mutlaka yapmak zorundasınız. Mantıklı bir değerlendirme yaptığınızdan emin olun. İsteklerinizi, duygularınızı işe karıştırmayın diyor. Gelelim buradaki kartlara. İlk kart bugünlerde ya da bu konuyla ilgili kişilik özellikleriniz nedir onu görmüş olacağız. Joker kartını görüyoruz. Şimdi tabii ki Joker kartı da yine bir karar aşamasını anlatır aslında. Bir adım atacağız, atmayacağız. Tam o aşamadayız. Eğer adım atmazsak bir hiç olarak kalacak bu. Ama adımımızı atarsak Yani burada yeni şeyler öğreneceğimiz, güzel bir tecrübe yaşayacağız biz. Yani bununla ilgili bir e, mesaj var Joker kartına. Kendimize güvenmiyoruz ya da işte e, kendimizi güçlü hissetmiyoruz. Süreci kontrol edebilir miyiz bilmiyoruz. Bunlarla ilgili bir sürü soru işareti var kafamızda ama bazen bunların hiçbir önemi olmaz der Joker kartı. İnançla kararımızı veririz, uygularız ve de şahane bir yolculuğa çıktığımızı sonradan anlarız der. Tabii ki ufak tefek riskler var. Ee, o yüzden aceleye getirmeden etraflıca düşünün. Ama hayatın bir parçasısınız. Biraz neşelin, siz aşırı gerilmişsiniz der ee, Joker kartı. Gelelim ikinci karta. Burada da dışarıdan nasıl görünüyorsunuz acaba? Ee, oldukça duygulu, tutkulu, zarif biri olarak görünüyor olabilirsiniz. Ee, ve belki de burada e, yani oldukça e, yani diğer konularda da, yani aşk konusu haricinde de hani belirli bir rahatlık, belirli bir güvende olma e, durumu e, görülüyor olabilir. Aynı zamanda tabii ki e, hani bir bolluğun, bereketin e, kartıdır elbette İmparatoriçe kartı. Hani ihtiyacı olandan daha fazlası onda var e, diye görülüyor olabilir. Yani çok seviliyor diye görülüyor e, olabilirsiniz tabii ki. E, haricinde buradan e, yani birden fazla seçenek var. Yani hangisini seçeceğiyle ilgili, e, hangi e, yola e, tercih edeceğiyle ilgili e, oldukça e, avantajlı bir durumda e, şeklinde e, görülüyordu olabilirsiniz. Yani İmparatoriçe kartında e, dediğim gibi yani hem aşk konusunda hem diğer tüm konularda da, hani Venüs olduğu için e, işin içinde her konuda böyle bir bolluğun, bereketin, rahatlığın e, olması gibi bir durum e, söz konusudur. Aynı zamanda tabii ki burada anlaşmayı, uzlaşmayı tercih etmemiz gereken bir zamanı da işaret eder e, İmparatoriçe kartı. Tabii ki imparatoriçeyiz biz. Yani istersek burada yani kendi yolumuzu gösteririz. Deriz ki biz buradan ilerliyoruz. Yani bunu diyebiliriz yani ama işleri zorlaştırırsınız diyor burada İmparatoriçe kartı. Ama anlaşma yolunu, uzlaşma yolunu tercih ederseniz işleri kolaylaştıracaksınız, kendi yolunuzu açacaksınız, kendinize hizmet etmiş olacaksınız diyor. Yani bu konuda da öyle bir tavsiyesi var. Gelelim sonraki karta. Umutlarınız korkularınızla ilgili olacak. Kılıç asını görüyoruz. Şimdi burada tabii ki bir girişim, bir başlangıç, bir fırsat anlatılır elbette.
Fakat bununla ilgili olarak belirli bir mesafe kat edersiniz. Fakat sonuca bir türlü ulaşamazsınız. Şimdi burada bir motivasyon istiyor çünkü sizden. Biraz dikkatinizi toplayıp düşünmenizi, hayal gücünüzü kullanmanızı istiyor. Yani o tıkanma anında bir geri çekilin, artık zorlamayın. Yani çünkü gitmiyor. Bunu gördüğünüz anda bir geri çekilin, zihninizde canlandırın. Ne olması gerekiyor? Eksik olan şey ne? Nasıl yapılması gerekiyor? Ee, son aşamalarında belki de neler söylenmesi gerekiyor? Yani bunları öncelikli olarak zihninizde çözün. Taç zaten orada. Çok yakınsınız. Bunu yaptığınız takdirde zafere ulaşacaksınız diyor. Yani belki de bu girişimi tamamlamayla alakalı belki de bir umudunuz, korkunuz bu noktada birleşmiş olabilir. Ama işte orada dediğim gibi biraz geri çekilmek ve düşünmek gerekiyor. Gelelim son karta. Muhtemel geleceği görmüş olacağız burada. Kelt açılımı olduğu için son kartı görmek istiyor musunuz diye benim size sormam gerekiyor. Dolayısıyla eğer görmek istemezseniz videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz. Değnek Kralı. Evet, güzel, avantajlı bir zaman. Başkalarını harekete geçirebilmeyle ilgili olarak isteklerinizi, ihtiyaçlarınızı ya da yapılması gereken şeyleri söyleyin. Yeterli olacak. Onlar zaten hemen harekete geçecekler, arkanızdan gelecekler diyor Değnek Kralı. Hatta belki de içinde bulunduğunuz durumdan sıkıldıysanız bir konuda harekete geçmenin de ötesinde şartları zorlayabilirsiniz diyor e, Değnek Kralı. Tabi burada yine vereceğimiz tepkilerle ilgili olarak ateş grubu olduğu için hani burada e, isteklerinizi, ihtiyaçlarınızı söylediğiniz büyük ihtimalle hani, e, size uyacaklar, bu kararınıza e, katılacaklar ama tabii ki küçük bir ihtimal ol, e, da var elbette, hayır demeleri gibi bir durum söz konusu. Yani bu durumda da yani duygusal tepkiler verip yakıp yıkma eğiliminde olabiliriz. Yani bunları da yapmamamız gerektiğini söylüyor. Çünkü bunu yaparsak kendimiz daha kötü hissedeceğiz. Yani kendimize olacak zararımız. O yüzden tepkilerimiz konusunda da makul seviyede olmamızı e, tavsiye ediyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.